Aynı keza mesela bazıları diyorlar, özellikle bazı yaşlılarımız, bu da ilimsizlikten kaynaklanıyor. Aman diyor camide konuşma, camide konuşmak haramdır. Hatta diyorlar ki camide konuşmak nasıl ki ateş odunları yok ediyorsa, camide konuşmak da insanın sevaplarını yok eder diyor. Yani ne kadar sevabın var, camide ne kadar konuşuyorsan konuştuk sıra senin sevapların siliniyor diyor. Bu batıldır, doğru değildir. Ashab-ı kiram sabah namazına gider, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ardında namaza dururlardı. Sonra gider eğer e, tüccar olanlar, ticaretle uğraşanlar, işleri olanlar, bahçede, bağda çalışanlar giderler, işlerini görürler birkaç saat. Sonra öğleden önce tekrar geri gelirler. Öğlen namazı için abdestlerini alırlar, camide otururlar, birbirleriyle sohbet ederler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş oldukları hadisleri tekrar ederler, hoşbeş ederler. Ondan sonra e, öğle vakti geldiğinde namazlarını kılarlar. Ondan sonra ikindi vaktine kadar bu şekilde, akşam vaktine, yatsı vaktine kadar bu şekildeydi. Akşama kadar camide otururlardı ashab-ı kiram. Orada böyle yirmi dört saat hiç konuşmadan, hiç ağızlarını açmadan değil, konuşurlardı. Aynı keza yine hurafelerden olan bir şey daha var. Diyorlar ki işte camide otururken ayaklarını kıbleye doğru çevirmek, Kabe'ye doğru uzatmak haramdır diyorlar. Doğru değil bu değerli Müslümanlar. Hurafedir. Ashab-ı kiram ayağı yorulduğu vakit camide otururken, mescitte otururken nereye doğru uzatırdı? Kabe'ye doğru uzatırdı. Dolayısıyla ya diyor hiç mi Kabe'ye saygınız yok? Kardeşim öyle de o zaman. Kabe'ye saygılı ol de. E, say, istiyorsan saygılı olmak istersen ayağını uzat. Ama ayağını uzatmak saygısızlık değildir. Yani sen ihtiramen, Kabe'ye ihtiramen ayağını Kabe'ye doğru uzatma de. Ama haramdır deme. Ya da ayağını Kabe'ye doğru uzattı diye ona saygısızlık yaptın deme değerli Müslümanlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı keza yine bazı insanlar göğe işte temizliklerine, temizliğe dikkat ediyorlar. Diyorlar ki işte e, çorapsız namaz kılmak mekruhtur diyorlar. Doğru değildir bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çorapsız kıldı namazlarını. Ashab-ı kiram çorapsız, çorapsız kıldılar namazlarını. Nasıl mekruh olacak? Göğe işte aman sen işte ayağını ıslak içeri girersen halıda işte koku oluşur, su oluşur. Ayağını, ayağını dışarıda kurut, çorabını giy de öyle gir. Öyle söyle. Neden diyorsun ki mekruhtur? Hatta bazıları haramdır diyor. Hatta bazıları gelip bazı insanların kalplerini kırıyorlar.
Bazı insanların kalplerini kırıyorlar. Adam çık diyor dışarı, senin ayağında çorabın yok diyor. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Dinimizde olmayan batıl iftiralara e, dikkat etmek gerekiyor. Aynı şekilde yine hurafelerden bir tanesi de bazıları diyorlar ki işte bir kafir İslam'a girecekse evvela gitsin bir duş alsın. Duşunu aldıktan sonra ondan sonra gelip kelime-i şehadeti getirsin. Şimdi adam İslam'a girmek istiyor. Yani küfürden kurtulmak istiyor. Adama dur derse biri, git gusül al, duş al derse ne yapmış oldu? Adamın küfürde kalmasına rıza göstermiş oldu. Küfür üzerinde kalmasına rıza göstermiş oldu. Küfür üzerinde kalmasına rıza göstermek de küfre rıza göstermektir. O da küfürdür. Dolayısıyla bu batıl bir iftiradır. Ya da bazıları diyorlar ki git önce bir araştır İslam'ı. Önce bir bak, İslam'ın emirlerini bir araştır. Yapabilecek misin? Ona göre yapabileceksen, yapabileceksen ona göre diyorlar ki işte e, İslam'a girersin. Yapamayacaksan girme diyorlar haşa. İnsanların İslam'a girmesine engel olmaya çalışıyorlar bunlar. E onlar tabii ki onlara veil vardır, şiddetli azap vardır.